Aziz Çiftçi, Yeşilay Bölge Koordinatörüyüm. Öncelikle bağımlılığın tanımından önce iki tür bağımlılık var. Bir kimyasal bağımlılık, bir de davranışsal bağımlılık. İki tür bağımlılıkla ilgili de bağımlılığın tanımını böyle yapıyoruz. Bağımlılık, kişinin kendisine zarar verdiğini bildiği halde o davranıştan kendisini alıkoyamaması ve gün geçtikçe o davranışı daha fazlalaştırıp kendisine zarar vermesi ve bu zarar sonucunda da kendisiyle birlikte çevresine ve topluma zarar vermesiyle tanımlıyoruz. Davranışsal bağımlılık da son zamanlarda gündem olan davranışsal bağımlılık da genelde oyun bağımlılığı, internet bağımlılığı veya online sanal kumar bağımlılığı gibi başlıklarla gün yüzüne çıkıyor. Malumunuz internet bağımlılığı e, genelde çocuk yaşlardan başlıyor. Dünyada internet kullanıcısı beş milyar üç yüz elli milyon internet kullanıcısı var. Bunun e, dünya nüfusunun yüzde altmış beşini e, internet kullanan bireyler oluşturuyor. Ülkemizde de e, yetmiş dört buçuk milyon internet kullanıcısı var. E, bu yetmiş dört milyon internet kullanıcısı nüfusumuzun yüzde seksen beş nokta beşine tekabül ediyor. Ve bunun yaklaşık elli yedi milyonu Instagram kullanıcısı, otuz dört milyonu Facebook kullanıcısı, otuz yedi milyonu TikTok kullanıcısı, yirmi beş milyon da X yani Twitter kullanıcısı var. Dünyada internet kullanılma süresi günlük olarak, yani medya diyelim, medya e, kullanımı iki saat yirmi üç dakikadır. Türkiye'de ise iki saat kırk dört dakika kullanılıyor. Yani gördüğünüz oranla Türkiye'de de internet kullanımı ve e, diğer bağımlılıkla ilgili oran biraz daha yüksek. Yani madde bağımlılığıyla birlikte son zamanlarda davranışsal bağımlılık, özellikle kumar daha çok gündem olmaya başladı. Ve son zamanlarda intiharların çoğunda da kumar bağımlılığının, yani online kumarın veya e, bahis şişelerinin fazlalaşmasıyla intiharlar da fazlalaştı. Çocuklarımızda e, bu internet ve oyun bağımlılığıyla birlikte e, çocuklar doğal olarak e, yönlendiriliyor ve gün geçtikçe bu oyuna bağımlı kalarak bu oyunla birlikte online kumarlara da yönlendirilebiliyor. Çok tehlikeli ve riskli ama bunun yanında dünya dijital devrime geçmiş. Çocuklarımızı da internetten ve teknolojiden uzak tutamayız. Ama ne yapmalıyız? Bu tehlikeyi bilerek kontrollü bir kullanım alanı oluşturmalıyız. Bu kontrollü kullanım alanının içinde de süreli olmalı.
Süreyle birlikte hangi e, oyunları oynadıkları ve hangi sitelere girdiklerini bilmeliyiz. Çünkü çocuk kontrolsüz bir şekilde bağımlılık zaten gün geçti. Ne yapar? Bugün kırk dakika oynuyorsa yarın elli dakika oynuyor. Ee, diğer gün altmış dakika oynuyor. Ve böyle haz duygusu hep böyle ileri doğru gidiyor. Ve bu da doğal olarak kişiyi kendine yaptığı davranışta kişiyi kendine bağımlı yapıyor. Ve çocuklarımızı da e, bu illetten, bu bağımlı e, e, internet kullanıcılığı illetten, oyun kullan, oyun bağımlılığından veya kumar, sanal kumardan kurtarmamız lazım. Ve bunun en önemli ayağı da çocuklarımıza kesinlikle ve kesinlikle girdikleri siteyi bilmemiz lazım. Süreli bir şekilde e, kullanımlarına izin vermemiz lazım. Çünkü buralardan çok kötü e, yönlendirmeler oluyor. E, buradan da e, Yeşilay e, bu konuda e, çocuklarımıza ve gençlerimize veya yetişkinlerimize yönelik davranışsal bağımlılıkta ne yapacaklarına yönelik çalışmaları var. Nedir? Bağımlı olan kişilere karşı YEDAM'ımızda ücretsiz gizlilik esasıyla biz psikolojik tedavi veriyoruz ve klinik tedaviler veriyoruz. Tamamen gizlilik esasıyla, tamamen ücretsiz yüz on beş denilen hattımızı arayarak destek isteyebilirler. Telefonla da destek isteyebilirler. Yüz yüze de destek isteyebilirler. İlimizde de YEDAM'ımız var. Orada üç klinik psikologumuz var. Sosyal hizmet uzmanımız var. Halkla ilişkiler uzmanımız var. Tamamen e, halkımıza yönelik bu hizmeti sunuyoruz.